Sevgili Güray kardeşim bu yükün altı sene önce buraya geldiğim zaman yine bu dertleri, bu yükleri çekti. Yıllardan beri Bo- Boğaz'da da beni yalnız bırakmadı, İstanbul'da da. Geçen İzmir'deydim, bir baktım yine karşı masada oturuyor. Sevgili Güray kardeşime de sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Şimdi Cengiz Kurtoğlu türküler de okur. Türkülere de gönül verir, yürek verir. Bir de Cengiz Kurtoğlu tadıyla şöyle bir Ege türküsü gelsin müsaade ederseniz. Güray nereye gitti Güray'ım? Güray, Güray buradasın değil mi? O üç tane arkadaşını alıyorsun Tarabya'daki gibi. Ve bu türküye eşlik. Bir su da bana at oradan, soğuk bir su bana at. Evet. Haydi efeler. Güray, başkanımı da al koluna, başkanımı. Başkanımı da al. Evet. Haydi bakalım. Al kaymakamı da al. Kaymakamı da al. Koptuk. Helal olsun efendim. Sağ ol. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ına emanet. Arkadaşım İbrahim.